Günaydın arkadaşlar.
Günaydın. Bugün kekê Vedat, ser çava hatî.
Sağ ol, dima da çana baş e?
Allah razı olsun. Diş baş selamet.
Baş e, gelek spas.
İnşallah.
Gelek spas.
Tiştekî yaramaz tune.
Na, tune, çi karî dikî?
Wala em servisçilik dikin.
Karê servîsê
şehir içi, şehir dışı her türlü servislerimiz vardır. Elimizden geldiği kadarla millete yardımcı oluyoruz. Milletin isteğine uyuyoruz. Okul servisiyle uğraşıyoruz, öğrenci servisiyle uğraşıyoruz. Öğrenci fiyatlarımız da idealdir. Elimizden geldiği kadarıyla velilere de yardımcı olabiliyoruz, yardımcı oluyoruz da. Öğretmen servislerimiz de var. Kız İmam Hatip, Reşat Erdem, Sağlık, Kız Meslek, Rıza Ertuğrul. Her türlü taşımamız var yani bütün okullara. Öğrencilerimizle 500 ile 750 arası fiyatlarımız var. Bölge bölge değişiyor. Yakın olan bölgeler 500, biraz daha uzaklar 600, biraz daha uzaklar 700. Bizdeki sistem şu an bu şekil ilerliyor. Tabii yine de bu yoğun zamlardan dolayı elimizden geldikçe ailelere yardımcı oluyoruz biz.
Tamamdır.
Tamamdır, şu an
tamam, böyle. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın, görüşürüz arkadaşlar.
Hürmetler, saygılar, Allah yardımcı olsun.
Bu da Ahmet Bey.
Sağ ol Vedat Bey, hürmetler. Sen Doğubayazıt'ın kralısın.
Görüşürüz.